Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Demet Özdemir ile eşi OĞUZHAN Koç tekne satın almak istediklerine dair ortaya atılan iddiaları yanıt verdi. Çift basın mensuplarına arkadaşlar hayat o kadar kolay değil açıklamasını yaparak söylentiler yalanladı. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.